Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir tane uygulama göstereceğim. O, oyun göstereceğim. Arkadaşlar yedi abone olmuşuz. Gördüğünüz gibi. E, e, kostüm alma videoları yapmayı falan e, daha fazla istiyorsanız abone olup ve like atmalısınız. Bu kadar basit yani. Hadi hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu Rus'un oynadığı bir oyun. Oynuyordu. Tombalak dedim arkadaşlar. Ne? Ne? Mesela yeni haritada ne yapalım? Tek hesaplaşma olsun. Şurada olsun. altmış altmış büyük olsun. Adı da Adı da Adı da map'imizin Mega Oyuncuya abone olup ve like attım olsun. Bakın arkadaşlar burada. Bakın arkadaşlar. Trambollerin yeri bile gösteriliyor. Bu buraya düşüyormuş. Tam buraya bir tane daha koyalım. Buraya tam bir tane daha koyalım. Bu da buraya gitti. Sonra bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya. Hadi haritanın sonundan başına kadar olsun. Spawn point koyalım onlardan. Hmm. Böyle oldu haritamız. Azıcık da blok koyalım siper almak falan için. Şuraya da şöyle birkaç tane blok koyalım da belki içinde kalırız. Bir deneyelim. Bu ne? Bu ne? Bilmiyorum ama burada kalsın. Ne oldu? yirmi. Hatalı yerlere koymazsak arkadaşlar oyuna giriş yapamıyorsunuz. Rozetmen'in oynadığı oyun arkadaşlar. Girdik.
Colt var, Shelly var, Dynamike, Paladin ne lan? Paladin ne? Mega Oyuncu'ya abone olup ve like attım diyelim de ben buradan niye doğdum? Böyle bir karakter yok ki. Harbi yok ki burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyorum, zıplıyorum. Aa, içine giriyoruz direkt. Atıyor bizi oyun. Aa, Shelly'nin içine düştük. Shelly'nin içine düştük. Shelly'yi aha aldım. Bu ne? Burada ulti mi oluyor? Ne oluyor? Oturuyor musun burada? Şuradan zıplıyoruz buraya. Buradan zıplıyoruz buraya. Buradan da zıplıyoruz buraya. Buradan da zıplıyoruz. Aa arkadaşlar oyunun bug'ındayız. Arkadaşlar oyunun like bak oyunun bug'ını bulduk. Haritanın dışına çıktık. Nasıl? Arkadaşlar nasıl çıktık? Bir de üstüne yürüyebiliyoruz. Nasıl oldu bu? Arkadaşlar şuna basınca böyle oluyor. Nasıl yaptık biz bunu? Haritanın dışına mı çıkamadık? Haritanın dışına çıktık. Her yer sarılmadı mı ya? Oradaki adam daha ölmemiş. Yanımıza da gelemiyorlar arkadaşlar. Yürüyebiliyoruz. Bakalım o adam bulabilecek mi? Yürüye, yürüyebilirken de ateş edebiliyoruz. Renk gibi değil bu. Şuraya geçemiyoruz değil mi o zaman? Geçiyoruz. Hı. Arkadaşlar şurada otuz beş saniye kaldı ama. Bir ben kaldım başka. Ha şöyle yapalım da gözümüz. Ne kadar istesek de. Aha, her yer gaz sarılmış. Aa, nasıl Oldu bu ya? Nasıl oldu acaba? Nasıl oldu? Nasıl nasıl nasıl? Arkadaşlar hemen bitirip ben geleyim. Arkadaşlar maça girdik. Ha, burada boss niye yok? Şaka mı yaptınız? Burada boss niye yok? Buradan zıplayalım. Tek ben mi varım şu an? Bir dakika şuraya kırdı. Aa. Sınırsız ulti. Kola sınırsız ulti olunca da efsane oluyor. Tam şuraya zıplayacak bir tane koyalım arkadaşlar. Tam oraya zıplayacak arkadaşlar. Trambolini nerede? Şöyle indirelim. Şuraya. Arkadaşlar buradan da tek başınıza gidebiliyorsunuz. Duvar kıran bir karakter almak istiyorum. Kol. Diğerlerine daha zor kırılıyor çünkü arkadaşlar. Aa, çalları yok işte. Bir tane kırdım. Peki buraya atıyoruz. Girdi. Nasıl da girdi. Buradan biz şimdi. Kapı açık. Artık kapı akar. Ay yanlış söyledim neyse. Açılıyor benim de. Buraya girdik. Buradan çıkılmıyor ya. Merhabalar. Sınırsız ulti. Soba bakın. Gelmiyor ama oyuna bilmiyorum artık. Bundan mı koymamız gerekiyor yani? Trambolleri mi çekelim? Ha, çektim. Başka yere koydum.
Şimdi mi oldu? Olmadı arkadaşlar, bilmiyorum. Yeni bir arkadaşlar bu oyunun adını da göstereyim hemen. Şöyle videomuzu donduralım. Arkadaşlar benim yüklediğim Brawl Craft Map Maker en üstte çıkıyor. Brawl Craft yazın. Böyle bakın yükle arkadaşlar. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi böyle harita yapabiliyordunuz. Böyle böyle böyle. Beta'ya gelecek olan yeni güncellemede. O yüzden arkadaşlar bakın yorumlama. Arkadaşlar pasaport falan yazmanıza gerek yok. Bu arkadaşımın yorumu, oyuna girin. Chris Ansund yerine bu senaryo yazdım. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Ben lakabı, lakabımı yazdım. Pasaport yerine de karpuz yazdım. Tekrardan pasaport yazdım. Oluyor arkadaşlar, doğru. Olalım. Var. Arkadaşlar mega oyuncu benim yani şu an. Bu da benim arkadaşım Celal Efe Demirci arkadaşlar. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Çok güzel videolar yapıyor. Hep mega oyuncudan içerik alıyor yazmış bir tane arkadaşımız. Kim? Tam güç. Almıyor bir kere. Bakalım yorumlara. Arkadaşlar bakın. Karşıdaki benim. Durun size göstereyim arkadaşlar hatta. Efsane F B Pro yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar hatta yorum atmıştım. Sonra biz onlara giderken video çekmiş. Biz görmedik tabi. Em- Emir Sadık Tübe. Arkadaşlar e, onun kanalı da var, Emir Sadık Tübe. Onu da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle bir tane daha vardı ama durun ben bulduğumda size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün on beş abone olursak Yapmayı videoların ikincisi gelecek arkadaşlar. İkincisi. Arkadaşlar kapışmanın da ikincisi gelecek. En son Gale ve Turgay'de yapmıştık bir tane hesabımızda. Arkadaşım verdi, öyle yaptım çünkü Başka hesabımda Gale yoktu. Karşı ar-, karşıda da e, arkadaşım oynuyordu. Öyle yaptık. Yani bu kadar. Arkadaşlar şurada benim yedek bir hesabım vardı. Hatta durun göstereyim. G G Lişe diye. Arkadaşlar bakın benim Leon'la bir tane hesabım var. G G Lişe diye. Bir baktım başka bir cihaz bağlanıyor. Arkadaşlar onun hesabım gittiği için bir on beş abone olalım hadi. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.